Larler çoğul ekini alarak birden fazla varlığı karşılayan isimlere çoğul isim denir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki kitap isimlerinden hangisinde çoğul isme yer verilmemiştir diye sorulmuş. Bakın A seçeneğinde kaya tekil isim, kayalar çoğul isim. B seçeneğinde sefil tekil isim, sefiller çoğul isim. D seçeneğinde fare tekil isim, fareler çoğul isim. İnsan tekil isim, insanlar çoğul isim. Ancak C seçeneğinde insan ne ile yaşar derken herhangi bir çoğulluk durumu yok. Cevabımız C seçeneği. Bu metinde çoğul eki almış kaç sözcük vardır? Bakın burada alan bütün sözcükleri soruyor. Farklı sözcük demiyor. Dolayısıyla hepsini saymamız gerekiyor. Ormanlar, akciğerler, canlılar, ormanlar, kökler, bakın devam ediyor. Baskınlar, ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar yine söylemiş. Ormanlar, bölümler 11 oldu. Bakın kökler, yapraklar, meyveler, tohumlar, insanlar, 16 tane sözcük var. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki metinde numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruluyor. Bakın burada bir numaralı sözcük yani hayat sözcüğü 5 duyu organıyla hissedilemeyen, algılanamayan bir durumdur. Doğru. Söylenebilir. Bakın üçüncü sözcüğümüz tercihler derken bakın tercihler çoğul eki almıştır. Doğru. Dördüncü sözcüğümüz seçim. Bakın bir kavramdır. Onu karşılamaktadır. Doğru. Ancak ikinci sözcükle ilgili olarak bakın yapılan burada yanlış kelimesi cins isim değildir. Cins isim aynı cinsten birden fazla varlık olması lazım. Koyun dediğiniz zaman bakın bir cins ismidir. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca koyun bulabilirsiniz ama bunların hepsi koyundur. Keçi dediğiniz zaman keçi başka bir hayvandır ama binlerce keçi bulabilirsiniz. Oradaki keçi ismi cins isimdir. Dolayısıyla bu söylenemeyeceği için cevabımız B seçeneği.
Bu metindeki altı çizili isimlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? İsimlere baktığımızda kekik, bakın cins isim, toprak, cins isim, yorgunluk, cins isim, boğmaca, cins isim. Bunlar bakın tek bir isim değil, yani özel isim değil. Dolayısıyla aynı cinsten birçok varlığı temsil eden isim olduğu için cins isim, cevabımız A seçeneği.
Bu metindeki isimler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Halsizlik kelimesi duyu organlarımızla algılanamadığından soyuttur. Bakın halsizliği biz algılayamayız. Dizimiz ağrıyabilir, kolumuz güçsüz olabilir, canımız istemeyebilir. Bütün bu durumlar olabilir. Bunların hepsinin toplam adıdır halsizlik. Dolayısıyla halsizlik bu yönüyle soyuttur. Söylenebilir, doğru. Sabahları kelimesi çoğul eki almıştır. Çoğul bir isimdir. Doğru. Bakın. Bitki kelimesi özel bir varlığa ad olmadığından cins isimdir. Evet. Bu da doğru. İştah kelimesi tad alma duyusuyla algılanabileceğinden somuttur. Hayır, tad alma biz ekşi, tatlı, acı gibi tatları alırız. İştahın tadını alamayız. Dolayısıyla bu somut olamaz. Cevabımız A seçeneği.
Bu metindeki altı çizili sözcüklerden kaç tanesi isimdir? Bakın metne baktığımızda burada 9 tane sözcük var. Bunlar içerisinde küme isimdir. Bir başkan derken bakın burada bir başkan sıfat tamlamasıdır. Dolayısıyla sıfat var. Bir sıfattır. Üyeler derken bakın üyeler isimdir. Devam ediyoruz. Sözlü anlatım derken nasıl anlatım? Sözlü anlatım, sözlü sıfattır. Sonrakine bakıyoruz. Öğrenciler derken öğrenciler isimdir. Birçok yarar derken bakın birçok yarar. Nasıl yarar? Birçok yarar, birçok yine sıfattır. Sonra devam ettiğimizde araştırmacı ve eleştirici bir kimlik. Nasıl kimlik? Araştırmacı bir kimlik. Araştırmacı sıfat ama kimlik isim. Dolayısıyla burada 1, 2, 3, 4, 5 tane isim var. Küme, konu, üye, öğrenci ve kimlikten oluşan cevabımız C seçeneği.
Yukarıda verilenlere göre öğrencilerin kurduğu cümlelerde isimlerin özellikleri hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Buraya baktığımızda bakın bir özel isim diyor. Bakın özel isim olan burada Canan'ın verdiği örnekte var. Paris. Dolayısıyla bir Canan olmalı. İki şık da var. İki topluluk isminden bahsediyor. Bakın topluluk ismi Mert'in verdiği örnekte var. Bakın koyun derken burada. Dolayısıyla iki Mert olmalı. Bakın. 3, 5 duyu organımızla algılayamadıklarımız yani soyut isimlerden bahsediyor. Bakın burada Yiğit'in verdiği örnekte rüya kelimesi var. O zaman 3 numarada Yiğit olmalı. Aynı türden varlığın bir tanesini karşılayan isimlere tekil isim denir diyor. Bakın Özge'nin verdiği isim karnabahar örneğinde. Dolayısıyla 4 de Özge olacak. Cevabımız D seçeneği.
İsimler konusunu eğlenceli bir şekilde pekiştirmek isteyen bir öğretmen aşağıdaki etkinliği uygulayacaktır dedi. Beyaz şapka takacak öğrenci içerisinde somut isim olmayan bir cümle kuracaktır. Kırmızı şapka takacak öğrenci kurduğu cümlede çoğul isim olacaktır. Mor şapka takacak öğrencinin cümlesinde tek tekil, yani hem tekil hem de soyut olan bir isim yer alacaktır. Yeşil şapkayı takacak öğrenci cümlesinde hem özel hem de cins isim kullanacaktır. Buna göre 4 tane cümle verdi. Hangisini kuran öğrenci mor şapkayı takmış demektir. Mor şapkayı takan ne yapacaktı arkadaşlar? Hem tekil hem de soyut olan bir isim kullanacaktı. Bakalım. Sevgi, bakın burada nedir? Hem soyuttur hem de tekildir. O zaman cevabım A olabilir. Diğerlerine bakıyorum. Herhangi bir soyutluk göremedim. Ve ikinci cümlede erik ağacının dallarında çiçekler açmış. Hepsi somut. 3'e baktım. Ali ve köpeği öğleden sonra yürüyüşe çıktılar. Burada da hepsi somut. 4'e bakıyorum. Tatilde pembe çiçek desenli bir mayo giydi. Burada da arkadaşlar hepsi somuttur. Sadece soyut olan bir numaralı cümlede sevgi ve aynı zamanda zaten tekil diyebilirim. Cevabımız Adana.
Bazı cins isimler özel isim olarak kullanılabilmektedir. Yukarıdaki örneklerde olduğu gibi. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu kurala uygun bir kullanım vardır diye sormuş. Ben Ankara'nın şirin bir ilçesinde dünyaya geldim derken böyle bir örnek yok. Annem ile lezzetli bir havuçlu kek yaptık. Burada da böyle bir kullanım yok. İngilizce öğrenmek bize pek çok avantaj sağlar. Öyle bir durum yok. Ancak B seçeneğinde bakın deniz kelimesi aslında bir cins isimdir. Fakat deniz ile dün futbol oynama şansı derken bakın bir insan ismi olmuş, yani özel isim olmuş. Cevabımız B seçeneği. Yukarıda somut ve soyut isimlerin tarifi verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi farklı özellikteki bir ismi ifade eder diyor. Bakın soyut isimler beş duyu organlarımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız kavramlardı. Somut isimlerse beş duyudan herhangi biriyle de olsa algılayabildiğimiz isimlerdi. Buna göre pasta beş duyumuzla algılanabilir, ağaç algılanabilir, kalem algılanabilir. Ancak bakın burada rüya anlatılmaya çalışılmış. Rüya soyut bir isimdir. Dolayısıyla diğerlerinden farklıdır. Cevabımız C seçeneği.